YÖK'e üniversite öğrencilerinden formasyon tepkisi. Formasyonun kaldırılmasına öğrenciler tepki gösterdi. Kütahya'da öğrencilerden sessiz çığlık. Öğrenciler sessiz bir şekilde oturma eylemi yaptılar. Eylemde yapılan açıklamada, Yükseköğretim Kurumu binlerce üniversite öğrencisinin emeğini ve hayallerini hiçe sayarak Fen Edebiyat Fakültelerine verilen pedagojik formasyonu kaldırmıştır. Bir de dalga geçermişçesine komik kontenjanlar verip sadece mezun ve mezun durumdaki öğrencilerin ve yüksek lisans yapan öğrencilerin çok komik bir oranına formasyon verileceğini ve diğer lisans mezunu öğrencilerin formasyon alamayacağını duyurmuştur. Sus payı değil, adalet istiyoruz denildi.
Binlerce üniversite öğrencisinin emeğini ve hayallerini hiçe sayarak Fen Edebiyat fakültelerine verilen pedagojik formasyonu kaldırmıştır. Bir de dalga geçermişçesine komik kontenjanlar verip sadece mezun ve mezun durumdaki öğrencilerin ve yüksek lisans yapan öğrencilerin çok komik bir oranına formasyon verileceğini ve diğer lisans mezunu öğrencilerin formasyon alamayacağını duyurmuştur. Bu konuyu bir örnekle açıklamak istiyorum. Ben Fen Edebiyat Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yükseköğretim Kurumu bana diyor ki artık sen mezun olduğunda öğretmen olamayacaksın. İyi de bunu bana tercih yaparken söyleseydiniz ben bu bölümü tercih etmezdim. O zaman ya benim üç yılımı geri vereceksiniz ya da formasyon hakkımı. Biz sus payı değil adalet istiyoruz.